Hazır mısınız? Tamam.
Hazırız.
Hadi bakalım.
Kızım önünü kapat ya. Sen niye mont giymiyorsun Orçun? Böyle gidilir mi zibidi gibi?
Giymiyor bu. Kapa önünü oğlum.
Ya o kadar soğuk değil.
Bu arada akşam Beşiktaş'tan yönetici gelecek. O yüzden size bir şeyler hazırlayayım ve lütfen sakın geç kalmayın.
Tamam hazırlarız canım.
Orçun Bey buyurun, servisiniz aşağıda sizi bekliyor.
Hadi gidelim Merve Hanım.
Merve önünü kapat.
Ya tamam.
Hadi kızım. Hadi güle güle. Ne bu Allah aşkına? E-spor bilmem. Ben anlamadım bir şey.
Ama ne olacak Allah aşkına? Ne olabilir ki yani? Bilgisayarda oyun oynuyorlar ya kendi aralarında bir şeyler yapmışlar da çocuklar.
E, yönetici gelecek diyorlar. Ne, ne hazırlayacağım ben ya?
<laughs> Ne olabilir? Ya bir yaş büyüktür bundan ya bir yaş küçüktür yani. Hazırlarız bir şeyler onlara. Ben yaparım merak etme. Olmazsa bir hamburger söyleriz.
Hmm.
Yesin yavrucaklar ya.
E, ona bile gerek yok canım. Bir şeyler var zaten evde. Onları çıkartırım.
İyi tamam ya çay demlersin olur biter işte yani.
Zaten kafam yerinde değil ya. E, şu Meltem'le Haluk'u düşünmekten.
Yani al benden de o kadar vallahi billahi yani. Yani kendi boşanmama da bu kadar üzülmüştüm yani.
Üzülmüştün yani boşanmana.
Yani üzülme anlamında değil yani. Ee, hani şey hani şey oluyor ya hani e, çok e, süzül yani süz, çok süz, süzgü e, gönül e, e.
Ne anlamında?
Neyse. Nasıl olmuşum?
<laughs> Bak ya. Güzel olmuş, güzel.
Senin bu halin ne? Daha anlaşmayı imzalamadan formayı giymişsin. Pazarlık gücümüzü düşürüyorsun.
Ya ben zaten Beşiktaş taraftarıyım. Ne olacak?
Profesyonellikte taraftarlık olmaz. Bugün Beşiktaş'la anlaşırız, yarın Fenerbahçe'yle anlaşırız. Git üstüne normal bir şeyler giy.
O zaman ben yarı profesyonel olayım.
Git üstüne normal bir şey giy.
Of.
Ben para konusunda anlaşana kadar forma falan giymek yok.
Geç kalmadım değil mi?
Yok hayatım daha gelmediler. Gelmediler.
Ay her şey hazır değil mi? Ben bir son bakayım.
Hazır hazır.
Ya biraz abartmadınız mı çocuklar Allah aşkına ya?
Ne alakası var ya?
Ay ben anlamadım ki yani kim geliyor bu kadar?
Gelecek işte çocuklar internet internet oyun oynuyorlar. Kendi kendine de isim karıştırıyor. Ben de şey konuştum.
Hah vallahi geldi geldi.
Merhaba. Orçun Bey'in evi burası mı?
Hı, merhaba.
Evet evet buyurun hoş geldiniz.
Teşekkürler. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Nereye geçelim?
Buyurun şuraya.
Şöyle şey yapalım.
Şimdi efendim, Orçun'u biz uzun zamandır takip ediyoruz. Gerçekten çok başarılı ve gelişimi harika. Hatta dünya çapında bir e-spor oyuncusu olacağını düşünüyoruz.
Orçun'un. Kendisi bilgisayarın başından bir türlü kalkmıyor zaten. Yapışmış gibi. Ay pardon. <laughs> Yani şey açısından, o canavarlı oyundan herhalde değil mi? Böyle hır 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 bir tane şey var.
Babacığım sen karışma istersen. Orçun gerçekten bu oyun konusunda ustadır. Geleceği çok parlak.
Evet, harika bir orman oyuncusu ve takımımızın çok güçlü bir parçası olacak. Yani sizi de tebrik ederim. Yani birçok aile bu duruma pek sıcak bakmıyor.
Vallahi biz de pek sıcak bakmıyoruz ama...
Bakıyoruz. Biz çok sıcak bakıyoruz. Aslında birçok takımdan daha önce teklif aldık ama teklifleri bizi tatmin etmedi. Masaya bile oturmadık. Hatta uluslararası takımlarla görüşmemizi de Orçun'un eğitim yüzünden askıya aldık. İlerleyen yıllarda değerlendireceğiz.
Hmm, e, Mer Merve'ydi değil mi?
Merve Hanım.
Ha, pardon. E, siz Orçun Bey'in kardeşi miydiniz?
Hem kardeşiyim hem menajeriyim.
Anladım, çok güzel. Ee, şimdi pardon Merve Hanım, ee, ben bu durumun tamamıyla farkındayım. Orçun'un derslerinden uzak kalmasını kesinlikle istemeyiz.
Yani.
Şimdi hem profesyonel hayatını hem de okul hayatını birlikte sürdürebileceğine inanıyorum ben.
Heh, süper. Çünkü dersler bizim için çok önemli. Bu durumu dikkate almanız çok hoşumuza gitti.
Bizim de.
Biz her şeyi programlayacağız Merve Hanım. Bir gaming house'umuz var. Bu gaming house'da Orçun takım arkadaşlarıyla beraber idmanlarını yapacak. <clears throat> Sonra her hafta sonu internet üzerinden milyonlarca insanın izlediği canlı yayınlanan maçlarımız olacak. Bundan geri kalan zamanda da dersleriyle ilgilenecek.
Ee, bu okul, maç, idmanlar arasındaki zamanı daha sağlıklı kullanabilmek için biz özel araç istiyoruz.
Takım içerisinde zaten transferleri yaptığımız araçlarımız mevcut. Bu konuda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız.
E süper. O zaman formalite kısımlarını geçtiğimize göre artık şartları konuşabiliriz.
Tamam. Şimdi Orçun Bey'le bir senelik sözleşme imzalayacağız. Bu bir senenin sonunda her şey umduğumuz gibi giderse sözleşmeyi uzatabiliriz. Tabii bunun için
Ah.
Orçun'a mı vereceksiniz bu parayı?
Ha, üstüne bir de para mı kazanacak?
Lütfen sessiz olalım. Orçun'un menajeri benim.
Ha, evet evet. Tek yetkili Merve Hanım.
Şimdi biz sizden önce biliyorsunuz bir sürü takımı reddettik. Ve hani bu bizim açıkçası beklediğimizden biraz daha düşük.
o zaman...
Ee, yani bilemiyorum doğrusu da.
Ya ne yapıyorsun sen?
Karışım.
Şimdi Orçun tabii ki daha fazlasını hak ediyor. Ama bizim şartlarımız maalesef bu.
Aslında umduğumuzdan çok düşük ama Orçun koyu bir Beşiktaş taraftarı ve Beşiktaş forması giymeyi çok istiyor. Yani o bunun en büyük hayali. O yüzden bütçe okeydir. Ama gelecek sene masaya oturduğumuzda bu kadar kolay kabul etmeyiz.
Tamam, o zaman hayırlı olsun.
Oley be!
Evet.
Sağ olun.
Hayırlı olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun Merve Hanım.
Oo.
Bir fotoğraf çek bari.
Çekelim bakalım.
Sayın menajerim yani, <laughs> yani beraber şöyle bir şey yapalım. Şöyle, şöyle siz de şöyle alalım. Ee, gel, gel kızım sen şöyle.
Gel, gel.
Ha, sert mi?
Evet.
Şöyle bir bakalım hep beraber.
Yalnız çok sevinme Orçun. Bu parayı bankaya eğitimin için yatıracağız ve ben de menajerlik payımı alacağım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Vay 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 neler varmış da gönül bizim oyunu biz yokmuş ya. Orman oyuncusu ne? <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk Gönül.
Benim dünyama hoş geldin Tuna amca.
Oğlum ama dersleri ihmal etmek yok ona göre.
Ya siz merak etmeyin. Ben Orçun'un menajeri olarak onun bütün geleceğini planladım şu an. Biz önce Beşiktaş'ta çalışacağız. Aynı zamanda dersleri de paralel bir şekilde çok güzel yürüteceğiz. Ondan sonra da Orçun'u uluslararası daha iyi takımlara yönlendireceğiz.
<laughs> Ya olacak şey değil. Gönül biz de mi başlasak acaba o şeye ya?
Çok enteresan.
Evet. Vay orman, or, neydi orman spor neydi?
Aferin oğlum.
Oyuncusu,
Or
Aferin.
orman oyuncusu.
<laughs> orman.
Aa, orman oyuncusu.
İyi, iyi. Şehre gelecek misiniz? Ormanda mı? <laughs> Şu kurabiyeden ver bakayım tatlı. Ya Gönül.
İnanamıyorum.
Bu mu tatlı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.